İstanbul Feshane'de bugün Hatay lezzetleri görücüye çıktı. Ustalar birbirinden lezzetli tarifleriyle adeta yarış içindeydi. Görsel bir şölen vardı adeta.
Oh, yiye yiye gidiyoruz. Rezil oldum. <laughs> Çok güzel. Vallahi. Vallahi harika.
Hatay İstanbul'a Feshane'ye taşındı, İstanbullu künefeye koştu.
Sadece bunun için geldim.
Sadece.
Evet.
Ciddi misin?
Gerçekten sadece bunun için geldim.
Çok ciddiyim. Karşıdan Kartal'dan geliyorum. Özellikle takip ettim Hatay günlerini. Künefe için özellikle geldim.
Sanki memleketim ayağıma gelmiş gibi hissediyorum.
Çocuğunu alan, güneşi fırsat bilen tıklım tıklım doldurdu Feshane'yi. İğne atsan yere düşmedi. Hatay mutfağının hemen hemen bütün lezzetleri sunuldu ama herkesin aklı bir tek künefedeydi. Ustalar meraklı gözlerin önünde yaptı bu leziz tatlıyı. Telinden şerbetine kadar.
Künefenin başlangıcı burası. Bakır tepsimizin üzerinde kadayıfımızı döküyoruz.
İşin sırrı peynirde. Peynir özel bir peynir, künefelik peynir. Antakya'dan özel geliyor.
Çok güzel. Gerçekten hiç benzemiyor buradakilerine.
Bir Hataylı olarak Hatay günlerine katılmaktan çok mutluyum özellikle. Harika, biz de öyle. Burada oturuyoruz. Sırf bu lezzetleri tatmak için buraya kadar geldik.
Ha buraya dediniz geldim.
Geldi hadi buyur, hoş geldiniz.
Hatay günlerinde bir Karadenizli.
Elhamdülillah.
İlk kez mi künefe yiyeceksiniz?
Evet ilk kez.
Bir Karadenizli'nin künefeyle tanışmasına şahit oluyoruz şu an.
Maşallah maşallah. Oo.
Ağızları sulananlar bu tadı mutlaka tatmak isteyenler için pazar son gün.